Merhabalar. Bugünkü çiçek videomun konusu çanta çiçeği ya da gelin bohçası adıyla bildiğimiz sukulentlerin çiçek açan
çeşitlerinden biri. Şimdi sırasıyla bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Bu çiçeğin ortak isimlerinden bazıları da deniz yıldızı bitkisi, deniz yıldızı çiçeği, leş bitkisi, leş çiçeği, dev kurbağa bitkisi ya da yalnızca kurbağa bitkisi isimleriyle anılıyor arkadaşlar. Benim bu çiçeğimin cinsi leş kaktüsü diye bildiğimiz gelin bohçası, damat bohçası diye adlarıyla da anılan bir çiçek arkadaşlar. Bu kaktüs Stapelia cinsinden ve Asclepiadaceae familyasından sukulentler adı ve kaktüslere çok benzeyen bir çiçek. Anavatanı Güney Afrika'nın e, tropik bölgeleri yine. Bu etli bitki grubunun yaklaşık doksan tane üyesi var. Ama en büyük, en çekici özelliği de büyük yıldız şeklindeki çiçekleri arkadaşlar. Uzun etli sapları bitkinin tabanından ayrıca yükseliyor. Bazılarını görüyorsunuz yapraklarının üzerinde. Çiçek açmaya yakın bu böyle uzun yeşil saplarından ayrıca aralarından diğer saplarla bitkinin tabanından ayrıca bir şekilde yükseleniyor. Bir keseciğin içine giriyor. Kesecik zaman içinde ayrılıyor. İçinden de çiçek açıyor arkadaşlar. Leş kaktüsü adı almasının en büyük sebebi de çiçek açtıktan sonra çiçeğin yaydığı kötü koku arkadaşlar. Bu bitkinin bakımı çok kolay arkadaşlar. Az büyüyor, çok büyümüyor ama ilkbahar ve yaz aylarında da az bakıma ihtiyaç duyuyor. Ancak kış boyunca sizi de hiç üzmüyor, oldukça bakımı kolay. İç mekanda veya dışarıda bu bitkileri de e, bakabilirsiniz. Dolaylı güneş ışığını seviyorlar.
Sulamada dikkat edeceğimiz hususlar: toprağın tamamen kurumasını bekleyin. Kış aylarında da sulama miktarını epeyce azaltabilirsiniz. Kış ayında sulama yaparken böyle dalların bükülmesini bekleyip sonrasında da sulama gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle bitkiyi riske atmamış olursunuz. Çoğu sulu bitkilerde olduğu gibi Stapelia bitkileri de hafif havadar, iyi drene edilmiş toprakları seviyorlar.
Hiçbir kaktüste kullanmadığımız gibi bu gübreyi kaktüslerde de bunda da kullanmıyoruz. Kaktüs toprağımız biraz doğal organik madde içermeli. Çok asitli olmamasına dikkat etmeli. Tabağında kalan suyu hemen dökmeli. Saksısının deliklerinin tıkanmamış olmasına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bu sukulentinizi ilkbaharda büyüme mevsiminden hemen önce başka bir saksıya dediğim şekilde toprağıyla e, büyüterek saksısını bir iki santim daha fazla çoğaltabilirsiniz. Bir köklerinden ayırarak yine daha bir geniş saksıya geçirebilirsiniz arkadaşlar. Saksısındaki fazla suyu dışarıya atsın, iyi bir drenaj sağlasın diye de saksı dibine birkaç çakıl, çömlek parçaları ya da taş parçaları koyabilirsiniz arkadaşlar. Solan çiçeklerini mutlaka makas yardımıyla temizleyin. Tabii ki çürüyen dallar varsa bunları da temizleyip hemen saksıdan uzaklaştırın arkadaşlar. Dediğim gibi leş kaktüsü böyle biraz çürüyen hayvan etinden çok beklemiş bir çöp kokusunu andırır. Çok fazla değil. Benim kapalı bir balkondan yazın komple açık olduğu için yani ben hiç kokusundan şikayetçi de olmadım bugüne kadar. Kapalı bir ortamda değil çünkü. Leş kaktüsünün çiçekleri birkaç saatten birkaç güne kadar devam ediyor. Bütün çeşitleri çok güzel. Yıldız tekne çiçekleri, renkleri de sarılar, kahverengi, mor, çizgili, benekli, yuvarlak top şeklinde, portakal büyüklüğünde. Yani benim çok hoşuma giden bir çiçek arkadaşlar. Bu çiçekleri açtıktan sonra yaydığı koku sinekler için biraz cezbedici olacak. Ama bu çiçekler etrafını bu minik dostlar saracak. Bu nedenle birçok insan iç mekan yerine serada ya da dış mekanda yetiştirmeyi tercih ediyor. Leş kaktüsünün çiçek açma dönemi de genellikle ilkbaharın sonundan sonbaharın başlarına kadar çiçek açma özelliğine sahip. Kış boyunca ilkbahara kadar da yine böyle yemyeşil dallarıyla evlerdeki yerlerini alacaktır arkadaşlar. Leş kaktüsü tohumlarından da çoğaltabiliyor. Burada ben bir tohum gösterdim. Ama mümkünse gövde çeliklerini kullanmanız daha kolay yavru elde etmenizi sağlayacaktır. Bazen sağa sola alırken işte ya da saksısını değiştirirken kırılan dallarını özellikle ilkbahar aylarında alıp da sağlıklı bir şekilde temizleyip güzel bir şekilde de yerleştirirsek çok çabuk da hemen orada üreyip yine yeni çiçekler açmaya devam ediyor. Bu çiçeğin bir özelliği de arkadaşlar tohumları görüyorsunuz büyük ve yassı bir şekilde.
İşlenmesi kolay. Bunları sığ bir tepsinin yüzeyine kaktüs karışımı veya kendi toprak karışımı üzerine ekleyip çok hafif toprakla da üstünü kapatarak toprağın yüzeyini suyla biraz nemlendirin. Üstü açık bir alanda, aydınlık bir alanda tutun. Birkaç gün içinde filizlenecektir arkadaşlar tohumlarınız. Bu çiçekte de olduğu gibi sulama çok önemli ama fazla su köklerde çürümeye sebep olmaya, siyah böyle gövdesinde çürümelere sebep olur arkadaşlar. Örneğin bir baktınız bu kaktüsünüzün bu yaprakları böyle siyahlaşmaya başladı, bozulmaya başladı. En azından bu çiçeği kurtarmak için, yeni bitkiler başlatmak için birkaç iyi dalından keskin bir bıçak, steril bir bıçakla keserek normal sukulent dikimi başka bir saksıya yapabilir. Ana bitkiden ayırabilirsiniz arkadaşlar. Ama sadece e, birkaç gün küçük bir yerde çürüme gözüküyorsa onları keserek uzaklaştırıp ana bitkiyi kurtarın yine. Bu kaktüsün doksana yakın çeşidi var demiştik. Ama bizde yaygın olan görebildiğimiz e, dört tanesi var. Stapelia variegata dediğimiz bu çiçek mor, böyle kahverengilere sahip, çok güzel sarı çiçekler üreten güzel bir çiçek. Stapelia hirsuta dediğimiz benim çiçeğim olan bu, bu grubun en popüler üyesi arkadaşlar. Hafif tüylü sapları, e, Variegata'dan daha uzun, biraz daha ince, derin mor, kahverengi çiçekler, kıllı tüylü ve oldukça gösterişlidir. Yapraklarında da hafif hafif sarı çizgiler vardır ve çiçekleri kaplayan ince tüyler de böyle paslı kırmızı bir renktedir. Benimkisi biraz daha mora çalıyor. Stapelia grandiflora dediğimiz çok uzun ince gövdeye sahip bir çiçek. Bu da yine ince kadifemsi kürklerle kaplı. Bir de sarıya böyle kırmızı çizgili, sarının çok soluk e, tonu olan Stapelia gigantea diye devasa çiçekleri olan, ki on yedi santimi bulan çiçekleri olduğunu duymuştum. E, bu grubun içinde en büyük çiçekli olan çiçek cinslerinden. Bakımları yine hepsinin olduğu gibi aynı şekilde arkadaşlar.
Bir çiçek videomun daha sonuna geldim. Yeni çiçek videolarımda buluşmak üzere diyorum. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Beğendiği videoları da paylaşıp beğen tuşuna basarlarsa çok sevinirim. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.